Kadar örümcek nedir ya? Ananıza mı sövdük ya? Yok artık. Biraz önce en büyük hayvan bu galiba demiştim ya. Yanılıyorum. Radyasyonlu it var burada. Duman muman salıyor. Zehirli mehirli. İçimizden geçer. Ay örümcek. Örümcek. Ah, içim gitti. Bir dakika. Burası çok zengin bir bölge sanırım. Bu beni çok endişelendiriyor. Çünkü örümceğe karşı birazcık şeyim var. Şu an her yerim tiken tiken oldu. Her yerim yani, öyle düşün. Tamam, gelemiyorlar ya, sıkıntı yok. Oh, no, no. Ben bir kademe daha yükseleyim de. Aa, burada da örümcek var. Burada da örümcek var. Burada da örümcek var. Lan nereye kaçacağım? Anasını... Burada da iki tane örümcek var. Ya bu nedir ya? Bu kadar örümcek nedir ya? Ananıza mı sövdük ya? Kaça kaça bir hal oldum. Yok artık. Güvenli alan kalmadı bana. Burada da radyasyon var. Hay am... Sakinim.